De arkadaşlara uyarsa rank mı kasıyor arkadaş bilmiyorum ki.
Ya uzağa uzağa atlayın.
Biz uzağa oynuyoruz ama.
Bende ekran kararması oldu. Çık gir yapacağım.
Tamam. Fatih Ustam atlayabilirsin.
yüz milyar. yüz milyar lira kazanan oyunun hali. <laughs> Ha, ya. Allah daha beterini versin bunları. İnşallah diyorum bak. İnşallah sunucuları patlar. Bütün kullanıcı bilgileri falan hepsi yok olur. Herkes bir anda bu oyunu bırakır.
Teşkiniz var mı? Şey görünce söyleyeyim.
Hocam.
Valla ben bir K N T arıyorum ya.
I got supplies.
Ne?
Tamam.
K N T mi?
Ben bir keskin nişancı arıyorum.
sekiz x atarım.
Tamam.
Botçuk, botçuk vuruldu bot.
Şu arabayı alayım. Şu daha hızlı gidiyor. Hemen geliyorum.
Fatih kalmış.
Oo, adam var bu tarafta arkadaşlar.
Marked a location.
Silah sesi mi aldın?
Vallahi gerçek mi?
Gerçek gerçek. Arabayı getirir misin? Sana zahmet o tarafa gidelim.
Geliyorum. Ben de atladım.
Nereye gidelim?
Adama mı
Oynayalım. Başka var mıydı orada?
Başka da olabilir. Kasıyor çünkü.
Ben bir gördüm ama bak.
Marked a location.
Aynen.
Evet, dikkat edelim abi.
Hop. Gerçek değil mi? Neyse alana gidiyoruz.
Evet.
Abi bu arabayla git alana.
Bu arada var. Oyun kasıyor hafiften haberin olsun. Solumuzda araba var.
Yukarıdaki
Watch out!
Aynen.
Bakalım.
Sessiz bir şekilde girebiliriz onlara. Bak planör uçuyordu. Planör uçuyor.
Basmayalım. Sessiz girelim aynen.
Their vehicle is smoking.
Adam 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 adam. Adam çıkıyor. Çatıda. Çatıda.
Düşman görüldü.
Abi istiyorsanız şu çukur alın abi bak.
Marked a location.
Çukur, burası çukur. Benim olduğum yer çukur abi.
Tamam.
Aha, çukur biraz.
Bakıyorum.
Hoş bir çukur değil.
Abi çok açıktayız zaten burada. Kutu arkası.
Düşman görüldü.
Çok kalabalık ya. Oyun kastı.
Kalabalık birileri.
Ar- Arka geliyor, arka geliyor arkadaşlar. Şurada şurada.
Watch out! Watch out!
Hemen arkamızda.
Gördüm gördüm gördüm.
Watch out! Düşman görüldü.
Ağaç arkası.
Ha, bu bot ya.
Bak diğer arkadaşlar e, soldan açılacak galiba. Şu tarafa geçti birisi.
Watch out!
Kastı bende.
Kastı hafiften, evet.
Temiz şu an buralar. Karşı A V M sallıyor.
Önümüz evdekiler.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şu taraftayım ben, tamam mı?
Marked a location.
Kapıda.
Solunuzdayım.
Tamam.
Soldayım ben.
Biz basıyorum. Adam hemen kapıda duruyor. Üst kattaki kapıda. Beton görünümlü yine. Arka arka arka.
Help!
Yapma, yapma.
Süpersin.
Çok iyi Metin, çok iyi.
Yo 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 bırak bırak. Bırak bırak.
Ses geldi.
Herhangi bir şey yok şu an için.
Biri bir şey attı. Flash attı.
Elemanın kili geldi bana.
Awesome.
Yeleğimi aldı ya.
Kitin yok mu senin?
Var, e, kullanmıyorum bilerek. Yok var var alabilirsin. Ben tedbiren kullanmıyorum. Sargı basıyorum vaktimiz varken de.
Tamam.
Alan büyük ihtimalle onlara verecek ha.
Ben iki dakika aşağı inip aşağı inip bir e, yelek alayım ya.
A A tepeye adam gördüm Metin.
Watch out!
Olumsuz görüntü yok. Bana geldi.
Watch out!
Buggy geldi. Sana geldi. Öldü o da.
Abi,
Watch out!
Tepe doğru arkadaşlar.
tamam.
Tamam.
Tepede üç kişi var.
Karşı tepe mi?
Watch out!
Evet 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 şuradalar.
Son on beş saniye alan bir belli olsun. Fatih onda A V M olabilir.
Bastılar bastılar.
Hı.
Baydım birisini temiz.
Helal. Alan bizde ya.
Watch out!
Bakıyor orası Fatih Usta. Tepeye bakıyor. İki kişi.
Watch out!
Tamam. Tamam.
Üç oldular.
Bak.
Üç orası. Orası üç oldu.
Marked a location.
İşaretimde, işaretimde adamlar var.
Bende görünmüyor. Abi alan burada bitecek.
Evet işte ona göre dikkatli olmak lazım.
Ben altta kalacağım. Ya da yanınıza mı geleyim? Yanınıza geleyim ya.
Yedi bir tane benden.
Watch out.
<coughs>
Ee, bak Fatih şurada iki kişi var.
Marked a location.
Betonlarda da iki kişi var.
A V M'li nereden çıkıyor?
A V M'li betonlarda. Beton dediğim şuralar.
Marked a location.
Oynayamıyorum.
Hadi.
Araç geliyor.
Alana düştü bir tanesi orada.
Help!
Hayır.
Beni bastılar ya burada.
İso.
Watch out!
Kulübenin orada. Baygını var kulübenin ama gelmeyin buraya bak. Şurası sizi görür abi. Buraya gelmeyin.
Watch out!
Şurası oynuyor. Tamam, beni öldürürler abi.
Ben mermim kalmadı ya ben.
Metin yanlış bilmiyorsam iki kişi var kulübenin.
Tamam abi ben şuradan mermi çekip geliyorum.
Gel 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 gel. Taraftaki adamları lootla gel. Tamam. Şuradaki adamlardan mermi çek.
Öldürdüğümüz elemandan çekeceğim abi.
Bak şuradakilere dikkat et.
Bastı, sen neredesin? Metin çok iyi. En son orada.
Evet evet evet.
Aynen kulübe.
Ya burada kafa var ama vuramıyorum ki. Aa yandı.
O A V M'si var Fatih Usta'nın, dikkat et.
Tamam, oyun sende bitecek Fatih. İyiyiz biraz.
Tamam.
Help!
Bende şey var, basıyorum.
Oo.
Hadi be.
Tamam, tamam.
Adam sıkacak.
Tamam, çıkarsa ben sıkmaya çalışırım.
Ben basıyorum basıyorum. Sıkıntı yok. Tamam bakıyorum.
Yani bayağı sıktım, bayağı hasar çıkardım onlara. Şu ağacın oraya geldiler.
Marked a location.
Tamam.
İki kişi.
Tamam. Kalsınlar orada. Yedi ama düşmüyor ya.
Geldim ben. Tamamdır, bitti.
Çok iyi.
Selamünaleyküm.
Kaldır abi.
Oh,
Eline koluna sağlık.
We are number one.
çok teşekkür ederim. Sizlerin de eline koluna sağlık.
Eline sağlık. Selam Data, eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Sizlerin de.
Hoş geldin.
Oh.
Takip için teşekkür ederim.